Merhaba arkadaşlar, benim adım Metehan. Metebaba oyunda hoş geldiniz. Bugün sizlerle ülke yapmaya devam ediyoruz. Evet, yanımda Nisa var.
Merhaba arkadaşlar.
Burada kalmıştık en son. Neyse, devam edelim. Arkadaşlar korku videosu çekeceğim demiştim. Çekemedim hala. <clears throat> Şöyle yapayım. Şunları. Burayı bitirdikten sonra şöyle burayı arkadaşlar şey yapacağım. Adını unuttum. Şehrin içine, yani o yerin içine şey yapacağım, yerler. Şehir, evler falan yapacağım. Sonra böyle ilerideki şu adaya, şuradaki ileride şu adaya belki böyle küçük bir köprü yapabilirim. Bu bölümde. Tamam, burayı bitirdik zaten. O zaman arkadaşlar ben burada her şeyi yani bir saatte bu videoda yaparım ama neyse, bir dahaki şeylerde kalsın video. Hani zaten bir saatlik video çekebilirim. Şöyle. Şöyle kalk ayağa. Benim zaten canavarlar yok.
Canavarlara kapalı bir sürü.
Evet. Kapattım ben. Arkadaşlar hem de yorumlara yazın. Belki tek başıma ya da şeyi çekebilirim arkadaşlar. Yani game modsuz çekebilirim. Şöyle. En son arkadaşlar çok güzel olacak. Bir tane şehir olacak. Her yerden her yere tren yolları yapacağım. Arkadaşlar yani akşamları da bir saatlik videolar gelebilir arkadaşlar. Şunu kırayım. Yapamadım ya. Sen şuraya boş ver. Ben şöyle. Şöyle bir tane yol çekeyim. Hem de işte ben de bayağı bir nitro yapıyorum yani. O zaman yani yorumlara yazın isterseniz siz nitro yapabilirim. Kanala koyabilirim nitro. Şunu şuradan kır ya. Şu kadar blokluk şu tarafa doğru gel.
Oradan buraya bağlarız. Öyle. Şunu şuradan getir. Güzel bir böyle bir köprü daha yaptık. Yani buraları köprü yapacağız arkadaşlar. Denizaltı yolları da bile yapabilirim. Çok güzel olacak yani arkadaşlar. En son bir bakacaksınız. Ben bunu map olarak da yapabilirim arkadaşlar yani. Nasıl desem. <clears throat> Ben bunu arkadaşlar mod olarak bir tane mod diye girebilirim. Yani mod yerlerine. Google'den modun şeyini veririm. Ya bilmiyorum ya. Bir şeyler yaparım. Ya bitince. Ama daha bitmesine daha var yani birkaç bölümden sonra. Burası arkadaşlar kocaman bir şehir olacak. Şehir demişim, ülke. Belediye binası zaten var. Ama normal güzel evler de yok. Bunları daha yapacağım. Böyle bağlıyorum ki arkadaşlar şuradan yani şu tarafa ev yaptım. Bu tarafa da ev yapacağım. Sonra şu tarafları dolduracağım. Sonra şu tarafları dolduracağım. Böyle büyük bir şehir olacak.
Metehan, şu diğer adalara geçiş için şey yapacak mısın, köprü?
Köprü yapıyorum zaten.
Ben şu an ışıklandırma sistemini yapıyorum ya, o bir tane daha deniz var, dere. Oradan sonra da bir tane daha ada var. Oraya da yaptım.
Ya yapacağım ben her yere köprü. Sonra da evleri inşa edeceğim.
Çünkü bu küçük ada yani, buraya hiçbir şey sığmaz ki.
Buraya yapmıyorum. Burada da bir tane ada var. Bu adaya da bir şeyler koyarım.
Ha. Şurada bir tane geçiş yapmışsın raylı.
Tamam. Yani arkadaşlar öyle yapa yapa büyüteceğiz ülkeyi. Burayı köprü de bir şey kullansam. Aynı şey gibi arkadaşlar. Nether'da mı? Nether galiba. Ya neresiydi?
Metehan, şu köprünün yanlarına ışık koyayım mı? Şu kenarlarına.
Ya ben köprüleri ben hallederim. Sen bırak. Şöyle şunları koyayım. Sen orayı küçük küçük evlerle doldur. Bazı küçük ev yap. Ama küçük olsun ha. Kocaman ev yapma. Kocaman evler sadece belediye binasıyla belediye binasının yardımcısı yani. Onların evleri olacak. Başka küçük küçük evler yap.
Odundan mı yoksa renkli taşlar falan mı?
Odun. Sadece odun yap. Şöyle. Şöyle şöyle kıralım.
Şuralar çok biçimsiz, onları düzelteceğim.
İstediğini yap.
Of, çok güzel oldu köprü. Tamam. Şöyle dümdüz bir ray çekeceğim. Mis gibi olacak. Arkadaşlar ben bunu bölüm bölüm yapıyorum. İzlemeyenleriniz varsa ilk bunu izleyenler birinci, ikinci bölümde izleyip en son bu bölümü izleyebilir. Neyse şunu alayım elime ya. Bence yani en son bölümde arkadaşlar çok güzel olacak burası. Ben de dedim yani aslında ben kendim de çekip yapabilirdim buraları. Video çekeyim dedim. Ben bunu sonra mod olarak da yükleyebilirim Google'ye. Google Play'e. Ona size linkini falan veririm. Siz istediğiniz zaman girer oynarsınız. Google'ye atabilirim ben bunu yaptıktan sonra. Şöyle şuraya taşı koy. Şu şuradan indikten sonra koyayım ya. Tamamdır. Şunu şuraya koy. Şunu şuradan indireyim. Şöyle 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 şöyle. Böyle koyayım şunu da şuraya. Tam oldu. Şöyle bir oldu. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şöyle göstereyim size. Şu ülke gözükmüyor orada. Türk bayrağı var. Şuradan böyle böyle şuraya gidiyor. Oradan buraya bağlayacağız. Oradan buraya bağlayacağız. Öyle öyle. Güzel güzel şöyle. Ben şuraya bir evler falan yapayım. Küçük küçük evler. Neden yapsam? Beyaz odundan yapayım. Buraya bir tane ev yapayım. Arkadaşlar yani nasıl evler olsun ya da bazı şeyler olsun onu söyleyin bize. Ya da burası şey olsun arkadaşlar. Şehir yapıyorum. Her ada şehir oluyor zaten. Bu şey balıkçı şehir olsun. Buraya tekne koyalım. Tekneler koyalım. Kayıklar yani. Kayıklar koyalım. Balıkçıların evleri. Aynen. Burayı ben ayarlarım arkadaşlar. Buraya bazı şeyler koyarım. Dedim yani buraya. <clears throat> Bu videoda bitiremem de yani bir dahaki videoları da uzar. Ha bilmiyorum arkadaşlar, uzun çekebilirim yani. Sıkıntı yok. Bir saat bile, 2 saat bile çekebilirim. <clears throat> Şöyle. Şunları da koyduktan sonra şu kaç blok oluyor? 1, 2, 3, 4. Tamam tamam 4, 4. Şöyle şunları da koyayım.
Belediye binasını da güçlendirebiliriz arkadaşlar. Onu da yazın yani yorumlara. Yani her şeyi yazabilirsiniz. Her istediğiniz şey. Belediye binasının çatı yapacağım arkadaşlar. Çatı, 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 çatı. Ya da şöyle değildi bu. Çatı böyle yapılmıyordu. Şuna ne koysam? Neredeydi o? Merdiven. Bembeyazı bu yakışmaz. Şu evet. Neyse şunu şöyle koyayım. Arkadaşlar yani bir sessiz videoda şey çekebilirim. Şey çatı. Arkadaşlar şey çekmiştim. Adını unuttum. Güzel ev yapma. Arkadaşlar onda çatıyı yani şey yapamadım. Yapamadım. Şöyle. Şöyle şunu da kırdım. Şu çatıları. Çatıyı yapmaya önem veririm. Şunları koyalım. Şöyle. Hem de arkadaşlar yani Minecraft ücretsiz nasıl yüklenir isterseniz ben size video olarak gösterebilirim. Hem de arkadaşlar kardeş kanallarda yani nasıl desem yani ay, ne oldu lan? <laughs> Bir tane blok koydum ama kafaya kalktı. Neyse arkadaşlar işte kardeş kanallardan Alihan Reis ve şeylerden bakabilirsiniz. Adını unuttum. Her şeyin adını unutuyorum. Unutkanlık başladı bende. Kaçıncı bölümde olduğumuzu bile unutuyorum ya. Ara sıra gidiyorum YouTube'a bakmam gerekiyor. Kaçıncı bölümde kalmışım en son. Evet, mis gibi yaptı. Mis gibi oldu arkadaşlar. Böyle çatı yapılıyor yani. Bu videoda da bunu görmüş oldunuz.
Yeter şu Mete Baba yazısının altındaki ağaçları kes.
Daha ağaç niye kesiyorsun?
Ben kötü görünüm sağlıyorum.
Ev yap.
Şimdi şunları koyalım. Şunu koyacağım. Kapı, kapı. Kapı nerede? Kapıyı şu olarak koyalım. Şu kapı olsun. Şu tekneden bayağı bir koyalım. Hepsini beyaz yaptık ha. Şunu aynılarını koyup koyalım. Şöyle tekneleri de koyalım. Arkadaşlar böyle burada tekne. Yani balıkçı yerim. Düştüm ya. Ben de game mode'da olduğumu bilmiyorum. Game mode'da değilmiş gibi. Arkadaşlar bir de kayıkların gidebileceği bir tane şey yapabilirim, köprü. Düşünmüştüm aslında. Bütün köprüleri yapacaktım. Yani balıkçıların gitmesi için. Şöyle koydum balıkçıların şeylerini. Küçük bir tane de balıkçı. Balık satmak için bir yer yapayım. Balıkçılar burada balıklarını satsınlar. Şöyle. Yani böyle bir dedim ya, burada balıkçılar burada, yani balıkçılar dediğim arkadaşlar köylü koyacağım buralara. Buna çatı yapmak istemiyorum arkadaşlar. Yani sana boşuna boşuna boş boşuna çatı yapmayayım. Yani küçük bir yer zaten, böyle kafasına şöyle dümdüz göz koysam iyi olur. Boşuna uğraşmayayım. <clears throat> Şuralara kapı koyacağım. Şu elimde bir tane kapı olsun da şundan koyarım. Kapat. Böyle olsun. Yağmur yağdı sandım, böyle bir baktım. Yağmur yağıyor. Her şeyi şey yaptık, aynı renk yaptık ya. Değiştirelim yani. Slime koyalım.
Ya aşağı zıplayabiliyorsun slime üstünde gördüğünüz gibi. Mesela bakın. Üste çıktı. Bıraktı. Blue, blue. Slime üstüne zıplıyorum. Güzel arkadaşlar. Çok güzel. Luna park yaparız. Slime koyarız, çocuklar zıplar. Böyle bir şey buraya yapayım mı? Yani. Buraya Luna Park yapıyoruz. Zıplama Luna Park. Çocuklar buraya gelecek, zıplayacaklar. Slime. Slime zıplama salonu. Yapışkan sesleri çıkıyor çık diye. Neyse. Şöyle şunları şöyle koyayım. Renkli olsun böyle park güzel. Koysana ya. Çok güzel slime zıplama yeri. Burada zıplarlar. Ben Survivor'da olsaydım zıplardım burada. 2 saat burada zamanım. Ama çok güzel ya. Akşam olmuş. Oo, akşam oldu. Zombiler gelecek. Ama zombiler. Game moddayız. Hep game mode'da izliyorum ya. Ben kapattım canavarları. Arkadaşlar bak yüzeyden zıplayacağım bakalım ne kadar. Hop. Bu. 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 Oh yeah. Al şuna bakar mısın? Şuna bakın arkadaşlar. Bu.
Oha, çok güzel.
Bu. Slime arkadaşlar. Ben de daha yeni gördüm. Galiba yeni gelmiş oyuna ya. Bilmiyorum, görmedim. Böyle gelip de böyle ben Survivor'da olsaydım gelirim burada zıplarım böyle zıplarım. Ne? 18. Ne sessiz konuşuyorsun? Ne bileyim diyor. Özürlü müsün oğlum sen? Bas. Ağacın üstüne çıkacağım. Hayır. Beni de durma. Oha ya. Hep deneyeceğim arkadaşlar. Ağaca uçtum. <laughs> Dur bir deneyeceğim. Oo, çıktım. Çıktım işte bu arkadaşlar. Slime için çok like bekliyorum. Like, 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 like. Çok like istiyorum. Slime oynama salonu. Aha, yine ağacın üstüne çıktım. Evet, bu arkadaşlar Survivor Games, hani Survivor serimiz var ya arkadaşlar. Onda ben slime koyabilirim Game Mode'dan arkadaşlar. Slime çok güzel la. 24 saat video sonuna kadar bu slime oynayabilirim. Oha, bacağımı. Tabii yani bu şehri de güzel yaptım değil mi? Güzel değil mi? Güzel ha. Şuraya slime yerine bir tane yol daha çekeyim değil mi? Şuradan gelince şuradan geliyorsun. Şuraya gidiyorsun, şuraya gidiyorsun. Slime çok sevdiğim için ha, slime yerine yol yapıyorum. Arkadaşlar ben bunu Google'ye sunacağım için Google şeyinden oradan size şeyini de veririm. Bunu yapacağım için arkadaşlar. Yani yapacağım için yani siz de oynayabilirsiniz yani. Birlikte olsak. Şöyle şöyle şöyle. Şöyle çıktı, şöyle çıktı, şöyle. Tamam, yanlış yere koydum. Şöyle koy. Birlikte olsa. Birlikte olsa. Birlikte olsa. Olmadı değil mi orası? Şöyle bir tane boşluk yapayım. Ya olmadı. Ya gelsin burada dursun. Değil mi? Neyse arkadaşlar, videomuzu burada sonlandıralım. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bye.